Herkese iyi günler. Bugünkü videomda labioplasti ameliyatı sonrası gelişebilecek enfeksiyondan bahsetmek istiyorum. Ee, videomu izlemeden önce beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Labioplasti ameliyatı tabii bir ameliyat olduğu için enfeksiyon riski de olabilen bir e, ameliyattır. Fakat e, bu riski olabildiğince azaltmak adına ameliyat sırasında bizim e, mutlaka profilaktik antibiyotik uygulaması yaparız. Sonrasında da hastaya gerekli antibiyotikleri veririz. Tabii ameliyatı da steril, hijyenik ortamlarda yaparız. Fakat bütün ameliyatları düşünecek olursak, karın içi ameliyatları falan, yani bunlarla kıyaslarsak labioplasti ameliyatı karın içi ameliyatlara göre enfeksiyon riski çok daha az olan bir ameliyattır. E, tabii bu riski azaltmak için, daha da azaltmak için hastamızın yapması gereken e, özellikle şeyler nelerdir? Mutlaka ameliyat sonrası hijyenine dikkat etmeli. Bizim verdiğimiz ilaçlarını mutlaka düzenli olarak kullanmalı. Ee, özellikle o bölgenin hava almasını sağlayacak kıyafetler tercih etmeli. E, nemli kalmamasına özen göstermelidir. E, eğer bunlara dikkat ederse zaten az olan o risk çok çok daha azalacaktır.